While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün Roblox'ta A Dusty Trip oyununu oynayacağız. Oyuna yeni güncelleme geldi. yedinci ayın yirmi yedisi iki bin yirmi beş. YouTube'a önceden gelen özellik bu. YouTube'da hype atma özelliği var. Bilgisayarlarda yok. Sadece mobillerde var. Videoların yorumlar kısmının yanında hype atma olayı var. YouTube'da trend listesi olduğu gibi hype listesi de var. Hype atmayı unutmayın. Bu arada videoya geçmeden önce bazı şeyler oldu. Onları göstereyim. Siz videoyu durdurup bakarsınız neler bulduğuma. Sadece bu elimdekini alacağım. Çantama koyalım bakalım. Neyse bakalım devam edelim. bir in iki yüz doksan yedi bin yüz elli red marker itemi buldum ama bunu almayacağım. Neyse bakalım devam edelim. Devam edelim. Sıçrap Scavenger yeni quest görev geldi. A brand new variant of quest on iki Rivers iki weeks. Jar Cuboid Items Stepler Dijo. Bu questleri davası yakında gelecekmiş. Oyunda yeni bir kod ve yeni bir server linki paylaşmamışlar. İlk giren bunu alırlar falan filan diye. Bunu da son zamanlarda videolarda sürekli demeye başladım. Neyse bakalım devam edelim. Buralar hala aynı, değişen bir şey yok. Neyse bakalım oyuna girelim. Üzgünüm, yanıma kimseyi alamam. Neyse devam edelim. Mini copterle gideceğiz. Hadi bakalım gidelim. bin beş yüz metreye geldim. Recycling Plant ends in on dört days. Iron T S Rivers. Görmüş olduğun gibi eşyaların bir kısmı bu şekilde. River Truck. Görmüş olduğun gibi eşyaların diğer kısmı bu şekilde. Cuboid yedi yüz yetmiş yedi hurda, yani yedi yüz yetmiş yedi puan istiyor. Görmüş olduğun gibi arabanın tipi bu şekilde. Ama ben bunu alamayacağım. Daha doğrusu alırım ama uğraşmak istemiyorum. Çünkü başka oyunların da videosunu çektiğim için, kasıldığım için buna zaman ayıramıyorum. İstesem ayırırım belki de. Ama yedi yüz yetmiş yedi puan, yani yedi yüz yetmiş yedi hurda fazla. Geri eskisi gibi iki yüz elli puan, yani iki yüz elli hurda olsa olurdu. Yenisi şimdi yedi yüz yetmiş yedi puan, yani yedi yüz yetmiş yedi hurda istiyor. Bence çok. Neyse bakalım, ondan dolayı dediğim gibi. Neyse devam edelim.
Sıçrap sıçavenger son eşya iki yüz elli puanken yani iki yüz elli hurda isterken kimler alıyordu? Ben alıyordum. Ve sıçrap sıçavenger son eşya yedi yüz yetmiş yedi puan yani yedi yüz yetmiş yedi hurda isterken kimler alıyordu? Ben almıyordum. Sadece bir kere mi ne aldım? Neyse bakalım devam edelim.
Bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız ve bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Neyse neyse bakalım videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.